Everybody fucking jump!
The Legend of Popüler'e herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Counter Strike Global Offensive oynamaya devam ediyoruz. Yanımda Boran var.
Hoş buldum.
Hoş geldin yine demedim. Ee, neyse. Boran, hangi haritadayız?
Tik tak toe. Yazılışı tik tac toe.
Ya bildiğimiz X O X. İlk benim sıram.
Evet, ilk senin sıran.
Ee, arkadaşlar iddialı değilim.
Oraya mı? Buraya koydum. Evet, berabere.
Berabere.
Şu, şimdi gösterilen yerlere vuruş yapacağız.
Ha. Ya kaybettim.
Victory. Şimdi ceza seçeceğim buradan. Onu sen de bir ara seçersin. Şimdi burada bir sürü random cezalar var. Hüseyin tabii kurban. Ben bir tane seçtim. Şu an ben seni izleyeceğim. Bakalım ceza neymiş. Zıplama, bug yapma. Bu. Ceza arkadaşlar, böyle çok güzel bir map. Benim çok hoşuma gitti cidden.
Arkadaşlar ben biraz sesi kısayım sizin için. Oo, sesi tama getirmişim ben.
I am ready.
Bekle kanka. Ha.
Başladım mı video? Bir dakika kanka.
Abi başladım başladım, devam ediyorum.
Böyle yapalım.
Yalnız yanlış başladım ben.
Ben U S B S alacağım. Bence çok da düzgün başladım. Abi çok ya U S B S.
Salma, salma.
Hayır abi, vallahi salmadım. Nişangah çok kötü ya. Crosshair'ım yanlış yere gitti.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Abi.
Cayır cayır yanacaksın köpek.
Seçtiğin cezaya sokayım. Yalnız map, map güncellenmiş.
Ya şansa bala geldi biliyorsun. Arkadaşlar orada keşfediyoruz.
Aynen, açılan şeyleri seçmemeye çalış kanka.
Ne ya, böyle yaptım zaten.
Şöyle.
Ee, hepsini gösterelim istersen.
Kalan rahat çok. Aynen, sıra sıra.
Hepsini gösterene kadar oynamaya çalışalım en azından.
Saniye, ben de ben yes alsın kanka.
Hadi. Ha, ben dememişim.
Your turn. Koydum kanka.
Hmm. Şöyle koydum.
Koy. Koydum kanka.
Şöyle koydum.
Koydum.
Şöyle koydum.
Güzel blokladın ha.
Berabere yalnız.
Aynen. Shoot target olacak, ben U S B S alayım yerden. Abi vuramadım.
Of, son anda.
Çok kötü vurdum. Dört tane vurdum.
Ben rezalettim kanka, hiçbirini vuramadım neredeyse. Bu ne la? Ben bilmiyorum yalnız.
Abi.
<laughs> Of. <laughs> Seha kanka.
Abi o nasıl bir yak?
Orada havalar nasıl?
Ben ben sadece sabah uyandığımda böyle oluyorum.
<laughs> Kanka aslında klasik ben çok sıcak olduğunda geceler ayaklarımı duvara falan yaslıyorum.
Ha.
Bu da berabere kalacak gibi bir his var ama içimde.
Sokacağım ya.
Ben bir an düşündüm son anda.
Cici.
Vurdum. Videolu şahidim var.
Cici.
Vurdum.
Şunu yapalım. Oho, bunu çok seviyorum ben. Abi bu, bunu biliyorum.
Ne geldi lan?
<laughs>
Ben tavukları öldürmekle meşguldüm.
Havaya uçtum abi.
Hacı ben en çok treni istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar spoiler vermeyeyim size. O S P S alayım ben. O S P S. Yine berabere. Kanka biz vuramadım.
Bilmem ne.
Of son an.
Ben daha malım abi demek ki.
Abi ne olur tren, ne olur tren. Hadi ya.
Oha!
<laughs> Bir şey olmaz.
Abi!
İstediğimi tuttururum ben.
Abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tren çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Aa bok çıkmış durumda orada.
Hazırım kanka, başlayalım.
Hmm, ilk senin. Yine berabere.
Yes.
Arkadaşlar reflekslerim biraz kötü benim.
Ya beni davet ediyorlar kanka. Dur.
Steam çevrim dışı al, ben de bir çevrim dışı alayım. Ops. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış.
Kanka dur, ben oyunda değilim.
Tamam o zaman. Random. Aa yok random. Bilindikleri de arttırabilir. Ops.
Aynen. Hazırım kanka.
Hazır mısın? O zaman şöyle ne geleceğini bilmiyorum.
Hadi.
Hah. Bu ne?
Ah!
Aa testere. Çiv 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 çiv.
Abi. Oha! <laughs>
Evet hadi ben hazırım. Lan duvar yok oldu bende ha. Hı. Lan vuramadım. Yine berabere.
Ops, biraz yakınlaşayım ben. Ama bu sefer sen aldın.
Yeah, G G oh. Aynen.
Kanka olmayanlardan bir tane yap.
Öyle yaptım. Of, geçmiş olsun.
Ney? Neydi lan o?
Gökten yıldırım ışık düştü kanka.
Ha, ben görmedim, yukarı bakmıyordum.
Kafana.
Anladın mı? Ben senin var ya. E niye U S B söylüyorum? Çünkü şeyden daha iyi. Benim sıram, şuraya basalım.
Çok düşündüm.
Ben de çok düşünüyorum niyeyse. Abi ya.
Atar. G G. Glock Power.
Kanka. Videoda göreceksin. Eğimin tam şeyin üzerindeydi. Ben yukarı mı bakayım? Nereye bakayım?
Oho!
Ne geliyor?
Görürsün.
Lan? Abi öyle saçma bir şey olamaz.
Ateşleyen şeyi görmüyor musun?
La tavuk atıyor, tavuk tavuk.
<laughs> Bunu çok seviyorum değil mi?
Ben de hiç sevmiyorum.
Hadi abi bekle.
Sıktım da olmadı ha.
Hep böyle mi oluyor ya?
Ha yine beraber. Neyse bu sefer şeyle deneyeceğim.
G G. Glock Power.
Vurdum. Ping yüzünden hep.
Abi son bir tane, iki tane kaldı. O çıkmadı ya.
O zaman bunda son. Ne?
Sonuncusu çok güzel. Aa bu tam.
Ya.
Bu çok güzel. Ee,
Bunu benim kazanmam gerekiyor.
bunu istiyordum. Aynen, son bir tane şey kaldı. Random kaldı.
Yalnız ben bunu kazanırsam beraber olacak.
Aynen. Sonra bir tane de en son kazanan için random yaparız. Abi ya yok. Aa.
Kanka her şekilde beraber, zorlama. Ne? Ben nasıl kazandım lan?
Yok ben, ben çok mallık yaptım.
Ben, ben nasıl kazandım anlamadım.
Videoda görürsün, çok mallık yaptım.
<laughs> Ölüne ölüne, ölüne bile versinler. Oh yeah. Yalnız berabere. Bunu da şey için mi yapıyoruz?
Sonu yapalım, sonunda da random'u seçeriz aynen.
Kardeşlik için.
Dur Glock alıyorum kanka ben bekle. Aynen.
Beraber bir an kazandın sandım.
G G.
Vurdum.
Ben de vurdum kanka. Ben üç dört kez vurdum. Random'a bastım kanka. Zar atılıyor. Yok, zar atılıyor. Bug oldu ya.
Evet, bad oldu, bad oldu.
Öldü.
Nasıl öldüm? üç bin üç yüz bilmem kaç hasar almışım.
G G. God mode.
Bakayım bir dakika. Evet arkadaşlar.
Kaç dakika?
Bekle. otuz milyon üç yüz otuz hasar almışım. Yok ben bir dakika. Yanlış saymıştırım. Evet.
Neyse kanka videoyu bitir.
Yo, daha kısa oldu. İstersen bir round daha atalım mı diyeceğim.
Tamam bekle.
Ya.
Bir an daha atalım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer ben T'ye geçtim diyeceğim. <laughs> Au ses.
Benim elektrikler gitti.
Evet.
Bundan en baştan açmak zorunda kaldık.
Kanka mikrofonla bir tane vurur musun? Hmm. Yine beraber. Olmuyor ki böyle. Ben de U S B'ye alayım. Of, bir an yaptın sandım var ya.
Dur Glock alayım. Sonuncuyu vurdum be. Yalan söylüyorum. Hadi be.
Acaba ha arkadaşlar, Boran'ın interneti gittiği için bunların hepsi gitti tekrar.
İnternet değil elektrik. <laughs>
Ay. Ben bunu gösterememiştim.
Korktum ya.
Hadi be, tek vurulmadı.
Aynen.
Hadi başlayalım. No, senin sıran. Kızlar öncelik. Ama berabere.
Ne yapayım oğlum?
Kanka. Allah aşkına kazan. Hadi random atıyorum.
Beklemediğim yerden geldi ya.
Şunu vuramıyorum. Tavuk, tavuk, tavuk. Neyse vuramadım. Yes, ben hazırım. Yine sen de.
<laughs>
Abi müthiş ya. Aa.
Ee, ya ben istediğimi hala bulamadım. Bay bay.
Lan!
<laughs>
Senden terörist miyim? Bilmiyor sanki salak.
Anti-terrorist.
Yeter la, öldüm.
Geber. Bokunu çıkartacağım. Yine mi sen ya?
Niye düşündün lan?
<laughs> Bilmiyorum ya. Ana nasıl?
<laughs> Ben de random attım kanka.
Aynısı çıkmış. Random atma, oradakileri keşfet.
Tamam.
Ya bundan sonra olmayacak senin için de. Hadi bu sefer benim sıram.
Baba artiste bak.
<laughs>
Bitti ki ya.
Hmm. Kanka çok güzel bir şey ortaya çıkarttım ben.
Kandı. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ah!
Bu sefer bayağı fark vardı sanırım. Hadi şey olsun. Boran yukarıya bak. Yes be.
Yol. Ulan tren altın tepeme çık.
Oha, tren nereye sıkıştı?
Ben neredeyim acaba?
Hmm. Hadi başla.
Aferin. Hani.
Ben berabere bırakırım ki böyle.
Lan oğlum buraya çıkalım.
Hadi be. Vuramadım. Bayağı üzerindeydi ama vuramadım.
Bam. İşte bu ya. Görürsün şimdi.
Elektrik geldi ki. Hayır, eğiliyordum o sırada ve kafama vurdu.
Git lan. Git lan.
Kendi ölümü bile göremiyorum. Boran. İntikam acı olacak biliyorsun değil mi? Çok düşünüyorum ben nedense. Bu sefer yemezler. <laughs> Hadi bakalım.
Yemin ederim sen de erken geliyor. Vallahi erken geliyor. Ateş seslerini duyuyorum var ya. Yemin... Kanka iyi ki açmadın değil mi la? Ateş seslerini duyuyorum, daha önce başladı. Ona rağmen seni yendim.
Ya anlamadım. Senin seslerin ee? Benim sesler ha.
Sen benden daha önce ateş etmeye başlıyorsun. Ve seninki daha önce açılıyor.
Kanka ben abanıyorum.
Ona rağmen ona rağmen yenildin.
Ha, yes'e basmamışım. Ha, aban. Daha demin kazandım ben.
Bir kere yenildin.
Hayır, ben vuramıyorum mal gibi.
İşte önce açılmasına rağmen. Hadi.
Sıçtın yani, ben bir şey demiyorum.
Amına koyayım ya. Al lan al.
Acıyamıyorum lan, koyacak başka bir yer yok. Nasıl koysam bir de böyle koyayım. Hmm. Kanka birden dörde kadar bir sayı söyle.
on yedi.
Bir sayıyorum bunu. Oo. Abi bunu gördüğüm iyi oldu.
Ben bunu sana yapmıştım aynen, hatırladım.
Abi ben onu görememiştim ya. Arkadaşlar işte böyle koyarız adama.
Daha deminki tur ağzına sıçtı. Ortaya şöyle bir şekil çıkarıyorsun.
<laughs> Biraz ters olmadı mı?
Bir tane
Kanka birler üç arasında bir sayı söyle.
İki.
Ha, kötü bu.
Duvar atıyor bir de ipne bak.
Aynen, o nasıl duvar atıyor? Ha, şurada bir şey var.
Şu
Yes. Önden bayanlar. Yalnız acayip pis farkla kazanıyorum. Kapış. Yine berabere.
üç kere vurdum yemin.
Ya ağlama. Bir mi iki mi?
Nişangah şeyini üç kez vurdum. Bir.
Woohoo. Ya. Şunu yapamıyorum. Yan köpek yan.
Geriye bir şey kaldı oğlum.
Hani o da artık senin olsun hadi. Biraz zorla da.
Onun ne olduğunu tahmin et.
Ne?
Elentring.
Ayda o zaman ben almalıyım.
<laughs> İşte bu.
Bana kodumun oyunu kapat ya.
<laughs> Boran.
Buyurun.
Senin için random attım.
Abi!
Senin için. Elektrik çarptırmadın. Bir şansın daha olsun dedim.
Diyorsan oyun oyun bitti kanka.
Nasıl bir?
Hani.
Hayır, sonuncuyu açmadım da. Elektrik çarpmayı yapmadım senin için. Sen yap diye yapmadım. Sen yapana kadar da yapmayacağız.
Oh be.
Acaba yapabilecek misin? Yine.
Oh, tadı oldu.
Abi biraz daha hızlı hızlı. Bak yine random atıyorum ama random abi elektrik geldi.
Sinirlendirme. Ya hayır ya bak.
Random attım, elektrik geldi.
Kulaklarımı hissetmiyorum ya. Çı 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 çı.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha kazan kazanmak ister misin?
Hayır.
Son bir maç hadi restartla.
Yok abi ya.
Hadi son bir tane.
Video uzun oldu.
O olsun olsun. Sevdim ben, yenmeyi sevdim şu an. Hadi. Hadi. Hadi.
Ya niye P iki bin yok? Aa var. Ay Glock'muş.
Bende P iki bin var. Hadi hadi.
Ondan kazanıyorsun zaten.
P iki bin kullanmıyorum, U S B S kullanıyorum ben.
He he.
Yemin billah. Videoda bakarsın. Hadi.
He.
Hadi. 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 Yes my friend. <laughs> Hadi P iki bin kullanıyorum bu sefer. Son anda vurdum var ya, üstüne vurmuştum.
Ben de ben vurdum çın geldi. İki kere vurmak gerekiyor herhalde.
<laughs> İşte bu.
Ama
Kanka sen kazanana kadar hadi. İntikamını al.
ya yok.
O elektriği bana yapana kadar hadi.
Üf.
U S P S. Abi yap da kurtul hani, sen de kazanmış kazandığını görelim.
Kazanmayacağım ya. Üf.
Niye? Tamam ateş etmiyorum hadi.
Sen değilsin şimdi Boran bana bir el bile alamıyor. Amına koyayım. Salak salak iş yapıp duruyorsun ya. Duvardan vurdum. Kaza gelip duvara vurdum. Ya kanka bitir hadi. Allah.
Hey, tamam. Bundan sonra söz sonuncu. Sen onu artık alamazsan artık küfredeceğim. O
Alamayacağım. Üf.
çok seviyorum lan bunu. Sen atışlarda benden iyiydin, hayırdır? İlk çektiğimizde çok iyiydin, sonrakinde çok kötü oldun filan.
Kanka hadi bitir şu videoyu be.
<laughs> Çok eğleniyorum ben.
Kazanalım işte.
Ben hayır, çok eğleniyorum dedim.
Ya he he çok iyisin, hadi bitir.
Hangisi olsun? Bir dakika, tamam.
Ben yatıyorum hadi. Yapınca haber ver.
Tamam. Ee, o zaman yine bunu seçiyorum. Ben çok seviyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.